Merhaba değerli arkadaşlar. Çarpıklık ölçülerine kaldığımız yerden devam edeceğiz bu videomuzda da. Sivri dağılım. Şimdi sivri dağılım dediğimiz bu dağılım, ekranda da grafiğini görüyorsunuz. Bakın, puanların birbirine olabildiğince yakın olduğu bir dağılımdır. O zaman biz sivri dağılımın bu şekilde çıkmasının sebebini puanlar birbirine oldukça yakın diye tanımlayalım. Şimdi puanlar birbirine yakın olduğu için grup o zaman nasıl bir özelliğe sahiptir? Grup homojendir. E, grubun homojen olmasının sebebi aslında öğrenme düzeylerinin çocukların birbirine yakın olmasıdır. Doğal olarak da böyle bir durumda standart sapma düşük çıkar, güvenilirlik katsayısı da tabii ki düşük çıkma eğiliminde olacaktır. Buna ilişkin öğretim iyi midir, nitelikli midir, değil midir? Bir yorum yapmıyoruz. Niye yapmıyoruz? Çünkü puanlar önümüzde yok. Puanlar önümüzde olmadığı için de sivri dağılımla ilgili sağlam ve gerçekçi bir yoruma ulaşamıyoruz. Mesela tam öğrenme modelinin uygulandığı bir sınıfta dağılım solu çarpık da çıkabilir. Böyle bir ihtimal var. E sivri de çıkabilir. Düşünsenize, çocuklar seksen beş ile doksan beş arasında puan almışlar ve tam öğrenme standardına sınıf ulaşmış. E bu ne demek? E çocuklar yığılmış bir yerde, dağılım zaten sivri demektir. E, ama öğretimin yeterli veya yetersiz olduğuna ilişkin kesin bir yorum yapmak için puanların önümüzde olması gerekmektedir. Pekala. Basık dağılım. Değerli arkadaşlar, şimdi bak, basık dağılımı şöyle yorumlarsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Şimdi şu kesik çizgilerle çizmeye çalıştığım dağılım normal dağılım olsun. Tamam. Şimdi siz normal dağılımı şu tepesinden bastırırsanız puanlar ne olur? Puanlar daha da açılır. E biz önceki videomuzda normal dağılıma heterojen demiştik. E basık dağılıma bakıyoruz. Basık dağılımda puanlar daha da açılmış. O zaman puanlar çok daha fazla açıldığı için grup heterojendir. Sapma büyüktür, güvenilirlik de yüksektir. Öğretim içinde nitelikli niteliksiz yorumunu yapmıyoruz. Bu kadar. Basık dağılımlarda arkadaşlar puanlar o kadar açılmıştır ki, puanlar o kadar farklılaşmıştır ki birbirinden aynı puan alan öğrenci sayısı azdır. O yüzden de tepe değer çok yüksekte değildir. Aşağıdadır. Yani bu gruplarda öğrencinin aynı puan alan öğrencilerin sayıları çok fazla olmaması sebebiyle de grafiğin aşağılardan itibaren basıklaştığını ve düzleme çok paralel bir şekilde evrildiğini, sağa ve sola doğru açıldığını söyleyebiliriz.
Ve çift modlu dağılım. Biz bunların modu işlerken de gözden geçirmiştik. Bakın bir deve hörgücü gibi değil mi? Hani çocukların toplandığı noktalardan bir tanesi. Şimdi burayı da şöyle düşünün. Çocukların bir kısmı burada toplanmış, bir kısmı burada, bir kısmı burada, bir kısmı burada, bir kısmı burada. E bu aslında ne kadar da heterojen olduğunu anlatıyor aslında. Yani puanlar açılmış, yayılmış. Birçok çocuk bir puanda, bir aynı sayıda birçok çocuk da başka bir puanda toplanmış. O zaman grup heterojen, sapma büyük ve güvenilirlik katsayısı da yine yüksektir diyeceğiz değerli arkadaşlar. Çift modlu dağılımlar e, aslında çarpıklık ölçüleri arasında en çok da heterojenliğin görüldüğü, en heterojenliğin yaşandığı dağılımlardır diyebiliriz. Bakın onun sıralamasını şöyle yapacaksınız. Onu da yazayım. En heterojenden veya en heterojen olandan en az heterojen olana doğru. Böyle bir sıralama yapıyorum. Bak nasıl yazıyorum. Önce çift modlu. En heterojen olan budur. Sonra basık dağılım heterojendir. E sonra da normal dağılım heterojendir. Zaten başka da heterojen olan yok. Bu kadar değerli arkadaşlar. Ancak bir şey söyleyeceğim. Gözünüz aşina olsun lütfen. Şimdi siz çift modluyu hep böyle görüyorsunuz değil mi? Efendim bunun başka bir versiyonu da vardı. Daha önceki videolarda göstermiştim. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Hatırlar mısınız? Şöyle bir grafiğimiz daha vardı. Şurayı değmeyecek de. Bakın bu da çift modludur arkadaşlar. Çocukların bir kısmı burada toplanmış. Aynı sayıda çocuklar yüksek puanlarda da toplanmış. Yani böyle de olabilir, böyle de olabilir. Hatta şu daha heterojendir. Çünkü bilenle bilmeyen arasındaki fark daha büyüktür. Şu grafikte efendim. Şimdi şöyle bir şey yapalım dilerseniz. Bütün çarpıklık ölçülerini hep birlikte bir kıyaslayalım bakalım neler yapabiliyoruz. Şimdi normal dağılım eğrisinde çocukların yarısı başarılı, yarısı başarısız. E o zaman ne dedik biz bu gruba? Heterojen dedik. E, heterojen olduğuna göre sapması da doğal olarak güvenilirlik katsayısı da yüksektir. Tamam. Şimdi sağı çarpık, solu çarpık. Nasıl aklımda tutacağım? Şöyle sol başarılıydı. Hemen yazayım şuraya. Başarılı. O zaman yüzde elli başarılı, geri kalan. Tabii buna biz normal dağılım için yüzde elli dedik arkadaşlar. Hani normal dağılımda yarısı başarılı, yarısı başarısız. Bizim yanıtladığımız şey solu çarpıkta başarı var mıdır? Onu yanıtlıyoruz. Yanlış anlaşılmamasın, olur mu? Solu çarpık dağılımda çocukların birçoğu başarılıdır. Başarısızlık çok azdır. O anlamda söylüyoruz. Yığılma olduğu için homojen ve doğal olarak da sapma küçük. Sağı çarpık ise başarısız bir dağılımı anlatıyordu. Çocukların çoğu başarısızdır ama yine yığılma vardır düşük puanlarda ve sapma da güvenlikte yine düşüktür.
Şimdi sivri dağılım arkadaşlar, basık dağılım ve çift modlu dağılımlardan üçünde de başarı başarısızlığa ilişkin bir yorum zaten yapmıyoruz. Şimdi sivri dağılım adı üstünde puanların yakın olduğu dağılım olduğu için grup homojen ve sapma yine küçük. Basık dağılımda, basık dediğimizi hatırlıyorsunuz umarım, puanların açılıp yayıldığı bir grafikti. Basık dağılımda grup heterojen, bak burada çift okla gösterdim. Burası tek oktu, görüyor musunuz? Niye biliyor musun? Burada standart sapma da yüksek ama burada daha da yüksek buna göre. Onu demek istedik. Çift modlu dağılımlarda ise üç okla gösterdim. Niye? Diğer ikisinden daha da heterojen olduğunu ifade edebilmek için değerli arkadaşlar. Pekala, hadi biraz soru çözüp e, bu grafikleri nasıl yorumlayacağımızı konuşalım. Efendim bize bir grafik verilmiş, buna göre diyor, daha pardon tablo verilmiş, bu tabloya göre diyor bu tablonun grafiği hangisidir diye bir soru sorulmuş. Bakın şimdi buna benzer bir soruyu range konusunda da çözmüştük. İlk yapmanız gereken işi söylüyorum. Size üç farklı metotla bu soruyu çözeceğim. Çok dikkatli dinleyin ama. Bak buralar çok zevklidir. Şimdi Ali adlı öğrencinin testten aldığı puanı yazalım efendim. Ve bütün çocukların doğal olarak. Şöyle. Deniz adlı çocuk. Bazen yanlış da yapabiliyoruz. Bakmakta, seçmekte zor olabiliyor. sekizdi galiba. altı, yine altı, beş ve üç. Böyle olması lazım. Umarım hata yapmamışımdır. Şimdi bak, bu tablonun grafiğinin ne olduğunu üç farklı metotla bulacağım şimdi size. Birinci metodu söylüyorum. Birinci metot, aritmetik ortalamayı bulacağız. Nasıl bulalım? Aritmetik ortalama neydi? Çocukların puanlarını toplayıp kişi sayısına böleceğiz. on iki, on dokuz, yirmi altı, otuz, otuz sekiz, kırk dört, elli, elli sekiz. Kaç tane çocuk var? on tane. elli sekizi sen ona bölersen beş nokta sekiz çıkar. Tamam. Pekala. Şimdi burada en çok alınan puan, yani çocukların en çok tekrar ettiği puan hangisi? Bak altıların sayısı biraz fazla gibi geldi bak. dört tane çocuk altı almış. O zaman mod altı mı? Ha, bak şimdi. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şunu yapacağım. Yorumum şu. Benim sınıfımda birçok öğrenci ortalamanın, grup ortalamasının üstünde puan almış. Bak sınıfımdaki çocukların birçoğu grup ortalamasının üstünde. O zaman bu çocuklar başarılı mı, başarısız mı? E doğal olarak bu çocuklar elbette ki başarılı çocuklardır. Peki biz başarılı dediğimiz grubu çarpıklık olarak nasıl tanımladık? Solu çarpık, yani darbe soldan gelecek, sağa doğru yatacak. Buyurun size seçenek işte, bak soldan sağa doğru yatmış gibi.
Bu birinci yoldu. Şimdi arkadaşlar ikinci yolumuzu anlatıyorum. İkinci yolumuz şu. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Bu öğrencilerin puan frekanslarını, şey öğrencilerin puanlarını puan frekans tablosunda bir gösterelim isterseniz. Şurası puan olsun. Şurası da frekans olsun. Tamam. Şimdi sekiz puan alan kaç tane çocuk var? Bir tane. yedi puan alan kaç tane çocuk var? iki tane. altı puan alan kaç çocuk var? dört tane. beş puan alan kaç çocuk var? bir tane. dört puan alan kaç çocuk var? Var mı dört puan alan? Evet var, bir tane ve üç puan alan bir tane çocuk var. Bak şuradaki değerleri aldım, puan frekans tablosuna götürdüm. Bakın şimdi nasıl pratik. Arkadaşlar senin kaç tane çocuğun var sınıfta? on tane değil mi? Ya bu on tane çocuğun yedi tanesi sekiz, yedi, altı almış. üç tanesi üç, dört, beş almış. Yüksek puan alan çok öğrenci var. Grup başarılı, başarılıysa solu çarpık. Bak bitti bu kadar. Ne kadar kolay gördünüz mü? Yüksek puan alan öğrenci sayısı mı çok, düşük puan alan öğrenci sayısı mı çok? İşte bu yolla da yapabilirsin. Üçüncü yolda şu, onu da siz yapın. Alırsınız bu puan frekans tablosunu, grafiğini çizersiniz. Hani grafikte de şeyi kastediyorum. üç alan bir, bak onu da şöyle çizebilirsiniz. Hatta onu da göstereyim madem. üç alan bir kişi var, dört alan bir kişi var, beş alan bir kişi var, altı alan dört kişi var, diğeri iki, diğeri bir kişi. Buyurun çizersiniz şöyle, al işte her türlü A. Gördünüz mü? Hangi metot olursa olsun sizi daima doğruya götürecektir. Gelsin bakalım bir soru daha. Efendim ne diyor? Hmm, diyor ki altı maddelik bir sınavdan alınan puan frekans tablosu için hangisi söylenebilir diyor. Benim metodu kullanalım, o ortada kullandığım metot. Bak şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Düşük puanlara bakalım. bir, iki, üç puan alan çocuklar. Kaç tane çocuk var? Uuu, on yedi tane çocuk çok düşük puan almış. dokuz tane çocuk da güya yüksek puan almış. O zaman çok öğrenci düşük puan aldığına göre başarısız, yani sağı çarpık. Bu kadar. Zaten çift modlu falan öyle bir şey yok. Değil mi? Ne kadar kolay gördünüz mü? Nasıl bakacağınızı bildikten sonra inanılmaz derecede kolaydır. Çok hızlı da çok pratikte yapacaksınız efendim. Bakalım ne diyor? Matematik dersinde problem çözme testinin ön koşul davranışlarını ölçmek amacıyla hazırlanan bir test beş farklı şubeye uygulanmış. Öğretmen hangi şubede daha çok zorlanır diyor. Şimdi biz nerede daha çok zorlanırız? Öğrenme düzeyi birbirinden farklı olan gruplarda, yani heterojen gruplarda. Peki bu nasıl bir dağılım? Bu solu çarpık. Bu da onun tam tersi sağı çarpık. Şu normal dağılıma benziyor. E zaten bu homojendi. Geçtik. Bu da homojendi. Geçtik. Heterojen. Şu nasıl bir grafik? Çok enteresan. Çift modlu işte.
Bu da çift modlu. Ama ikisi arasında grafik itibariyle daha heterojen olan hangisi? Denizli'dir. Niye? Bilen ile bilmeyen arasındaki fark bir hayli fazladır da o yüzden. Bu kadar arkadaşlar. Adana'da çift mod, Denizli'de çift mod ama çift modların grafiksel gösterimi arasında Denizli çok daha heterojen bir yapıya sahiptir diyeceksiniz. Efendim bakalım, bir şirket personel alımı için on kontenjan belirlemiş, bin beş yüz kişi başvurmuş. Bu şu mu demek? Aday sayısı çok, seçim yapılacak kişi az. Ben diyorum ki aday sayısı çoksa, seçilecek kişi azsa kısa sürede birçok adayı elemek için ve en iyi seçmek için testimi zor kılarım. Zor test demek de sağı çarpık demek. Sağı çarpık da bak darbenin sağdan alınıp sola doğru yığıldığı. Yani işte bu seçenek demek. Hepsinin bir pratiği varmış demek ki değerli arkadaşlar. İşte o pratik bilgileri size anlatmaya, aktarmaya çalıştım. Bol bol soru çözerek bunları iyileştirebileceğimizin hem siz de farkındasınız hem de bu sayede birkaç soruyla da tanıtmış, görmüş olduk hep birlikte. Efendim sabrınız için teşekkürler. Sonraki videolarda tekrar görüşmek ümidiyle. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalınız.